Et beş yüz lira olacak. Kırmızı etin kilosu beş yüz lira olacak. Haberin tamamını mutlaka izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. YouTube kanalımıza yorum ve görüşlerinizi yazınız. Teşekkür ederiz. Kütahya'da basın mensupları ile bir araya gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal, hükümetin tarım ve hayvancılık politikasını eleştirerek yarın etin kilosu beş yüz lira olacak dedi. Kütahya'da partililer ve basın mensupları ile bir araya gelen ve Türkiye'nin geleceği için hazırlanan çözüm önerilerinin olduğu yirmi kitabı anlatan Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal, Türkiye'de tarım ve hayvancılık politikalarını eleştirdi. Yurt dışından getirilen hayvanların Türkiye şartlarına uygun olmadığını ve beklenen verimin alınamadığını belirten Profesör Doktor Doğan Aydal, iki bin iki ile iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye'de otuz üç milyon dönüm tarım arazisi yok edildi dedi. Çok komik değil mi? Türkiye'de otuz üç milyon tarım arazisi yok ediyorsun, gidip Zambiya'dan toprak arıyorsun diyen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal, iki bin iki ile iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye'de yok edilen tarım arazisi otuz üç milyon dönüm. Sonra da tarıma katkı veriyoruz lafları. Çok komik değil mi? Türkiye'de otuz üç milyon tarım arazisi yok ediyorsun, gidip Zambiya'da toprak arıyorsun. Venezuela'da toprak arıyorsun, millet neresiyle güler bilmiyorum. Mesela geçenlerde duydum, Japonlar Türkiye'ye gelip toprak kiralamışlar ve meyve fideleri yetiştiriyorlar. Biz de Venezuela'da toprak arıyoruz tarım için. Yani Venezuela'ya neden giderler ayrı mesele. Afrika'nın güneyinde ne işin var senin? Ülkemizde imkan var. otuz üç milyon dönüm arazini yok etmişsin. Sonra soruyorlar patlıcan neden bu fiyata, domates neden pahalı ve buğday. iki bin on altı yılında Türkiye'nin ürettiği buğday yirmi iki nokta altı milyon ton. Şimdi bu rakam on yedi milyon tona düştü. beş milyon ton daha az ve daha da azalıyor, azalıyor. İşin özünü anlamak lazım. Herkes diyor ki şimdi biz gelince gübre fiyatını şöyle yapacağız bilmem. Ne fiyatını böyle yapacağız. Vatandaşa ata tohumunu vereceğiz, bu iş düzelecek diyorlar. Yok arkadaşlar, biz de iktidara gelsek bin dokuz yüz doksan beş Dünya Ticaret Örgütü'ne imzalamış olduğumuz anlaşmayı yeniden müzakereye açıp düzeltemediğimiz sürece tarım batmaya mahkumdur. Türkiye doksan beşte bir anlaşma imzalamış. Tansu Çiller dönemindeki ondan önce de geri toplantı var. Değerli arkadaşlar, gerçeği görmek lazım. Boyama ile gübre fiyatını düşüremeyiz. Kökten çözüm problemleriyle bu ülkeye çözümlerimiz var bizim.
Gübre sıkıntımız mı var? Bizim Leonardit dediler. dokuz yüz kalorinin altındaki linyit kömürüdür. O biz oradan gübre imal ettik. Sıvı gübre Ar-Ge çalışmalarını tamamladık ve Türkiye'nin çok değişik sahalarında bunu denedik. Çok etkili, verimi çok yüksek ispatlanmış bir ürün oldu. Biz bunlar ile geliyoruz. Orijinali bizde. Tamamen tabii gübre olarak yapabiliriz biz bunu. Nasıl yapacağımızı anlattık biz bu kitapta dedi. Yarın etin kilosu beş yüz lira olacak. Türkiye'de dişi hayvanlar kesilmeye başlandı. Yarın etin kilosu beş yüz lira olacak. Bunun farkındayız. Yeniden Refah Partisi olarak bu ve bunun gibi belli problemlerin bulunduğu ve çözümlerimiz var diyen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal, yirmi yılda bir koyunun verdiği süt miktarı değişmez mi? Bir çizgi gibi hiç değişmemiş. Kişinin miktarı değişmez mi? Değişmemiş. Kırpılan yünün miktarı ton bazında yirmi yılda hiç değişmemiş. Türkiye'de hayvancılığı öldürdüler. Bizim dört çeşit bu topraklara uygun sığırımız vardır. Trakya'da bozoku, Anadolu'nun karası, Doğu Anadolu'nun kırmızısı, Güneydoğu'nun ve Toroslara sarımsı kırmızımsı sığırları vardır. Bu iklime uygun hayvanlarda onlar yıllık ortalaması yaklaşık dört litre falandır. Bu semental gibi türleri getirelim dediler ve getirdiler. Vatandaşa verdiler. Ben o sırada Hollanda'daydım. Adamlar Hollanda'da inekleri sağarken rahatlasın diye karşısına çayırları seyrettirmek için televizyon koyuyor. Mozart çalıyor hayvanlar rahatlasın diye. Evet tabii kırk beş litre verir. Çayırı da bu beslenmesi de güzel, bu hayvanları alıp Türkiye'ye getiriyorlar. Bizimkiler sandılar ki bu hayvanlar Türkiye'de dedi bu randımanı verir. Doğudaki, güneydoğudaki simsiyah damlara soktular hayvanları. Eğer hayvanın dili olmuş olsaydı bu ne diye konuşurdu. Bu hayvanların ortalaması on litre. Bizimkisi dördüncü. Adamlar bize bunları satarken de şartlar koyuyorlar. Yemini şuradan alacaksın, ilacını buradan alacaksın. Biz de tamam alalım diyoruz. Veterinere hekim mecburiyeti getiriyorlar. Masrafları üst üste getirdiğimiz zaman aynı kapıya çıkıyor. Türkiye'de dişi hayvanlar kesilmeye başlandı. Yarın etin kilosu beş yüz lira olacak. Bunun farkındayız. Yeniden Refah Partisi olarak bu ve bunun gibi belli problemlerin bulunduğu ve çözümlerimiz ile birlikte bu kitapta yer verdik. Bu ülkeye hizmet etmek için ifadelerini kullandı.